Sakın hoş geldiniz. Biz, biz bir gün kar olmayı çok sevdik. Biz bir gün deney yapıyoruz.
Ne deneyi yapıyoruz?
Gakşa dengeyi.
Hayır, söyleyeyim mi?
Evet.
Evet çocuklar, biz bugün çocuk bezinden ne yapacakmışız? Kardan adam yapacakmışız.
Kazanalım.
Evet, bakalım nasıl oluyormuş?
Üstüne koy.
Onu önce biz bir keselim.
Üstüne koyacak tık tık tık.
Evet.
Kesin ilk önce onu. İlk önce su dolduruyor.
Şimdi.
Bak sudan su aldı.
Hmm, öyle mi?
Evet bak.
Deneyelim bakalım nasıl oluyormuş.
Nasıl dokuyor? Aynısı garden gibi.
Enis bezin de çok kaliteliymiş.
Kaliteli ne? Ne kalitesi ulan?
<laughs>
Kalite kalite falan yok burada.
Kalite yok mu?
Yok. Tık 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 tık.
Bakalım nasıl olacak. Ben çok merak ediyorum. Sen de merak ediyor musun?
Vay! Sular.
Biraz bekliyoruz, değil mi oğlum? Primamızın suyunu çekmesini bekliyoruz. Bakalım ne kadar çekecekmiş.
Ne kadar çok.
Evet, bir suyunu çeksin. Bir iki üç dakika beklememiz gerekiyor.
Oh, merhaba başkan, biz bir tane yapıyoruz.
Tamir mi? Şimdi bu tamir mi oldu? Şişti mi acaba? Enis bir bakalım mı? Nasıl? Hangi durumdaymış? Bir görelim mi?
Hangi duramda?
Oo, bayağı da şişmiş bu ya.
Baya, baya, baya şişmiş.
Bayağı şişmiş. Bakar mısın? Enis'in bezi bayağı...
Daha gibi yapmış da.
Hadi o zaman biz bunu bir keselim.
Evet.
Keselim bakalım. Bu nasıl şişiyor biliyor musun? Bunun içerisinde bir jel var. Sen çişini yaptığın zaman o jel onu çekiyor.
Çekiyor mu?
Evet.
Ah anne. Ne kadar büyük.
Hadi bakalım biz bir keselim.
Kesiyor bak.
Evet. Ama sen fazla yaklaşma, tamam mı? Biz keselim.
Kesiyor, görüyor musun? Ama nasıl kesiyor?
Ee, ah, vay canına, bildiğin kar olmuş bu, bakar mısın?
Bildiğin kar.
Wow, harika olmuş.
Kar bildiğin kar kar. Bildiğin kar.
Çok güzel olmuş ya. Sen bununla ne yapacaksın Enis?
Karlamadan.
Kardan adam.
Karlamadan en güzel şeyi.
Hadi yapalım kardan. Vay, bakar mısın sanki buz parçacıkları gibi değil mi Enis?
<laughs> Evet, biz var gibi. Mucuk mucuklar.
Evet.
Arkadan.
Vay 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 vay.
Ha, bak.
Vay. <laughs> Çok komiksin Enis gerçekten.
Tavşan gibiler.
Vay be. Çok güzelmiş. Biz buna renk verelim mi?
Araba gibi. He?
Renklendirelim mi?
Ya olmaz ama çok eğlenceli.
Vay vay vay. Hadi karıştır bakalım. Evet, Prima'nın içerisindeki çıkan jel şiştikten sonra bu şekilde nasıl oluyormuş bak.
Vay.
Bu şekilde kabarıyormuş ya. Hadi biz bunu ne yapalım? Kardan adam yapalım. Yapalım mı?
Ben üstüne kardan adam dedim. Hadi hadi hadi. Çok çabuk kardan adam olmalı. Ben, ben de sana yaparım.
Hadi yap bir göreyim kardan adam nasıl yapılıyormuş. Wow. Bir yuvarlak yap bakalım. Yuvarlak yapabilir misin? Tutuyor mu ki? Yap bakayım.
Yaptım.
Bakayım.
Bak.
Aa, evet.
Şimdi atalım ama çok eğlenceli.
Biraz da renk katalım mı? Tamam, renk koyalım.
Yiyecek atalım.
Biraz. Evet, gıda boyası koyalım biraz. Bakalım nasıl olacakmış. Vay.
Ama nasıl olacak?
Karıştır bakalım onu. Bir karıştırır mısın ellerinle? İyice karıştır onu.
Ama nasıl oluyor? Ama nasıl oluyor kendili? Ama nasıl oluyor? Yapmamıştım öyle şey.
Hiç duymamış mıydın?
Evet. Ya nasıl dökülüyor gördün mü? Kardan adam gibi.
Hadi yoğur bakalım. Yoğur. İyice yoğur onu. Ne yapıyorsun? İçli köfte mi? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Teşekkürler.
İçli köfte. Kim yapıyor böyle?
Ha?
Hadi bakalım. Yoğur, iyice yoğurur musun? Çok güzel olmuş bu. Tutar mı dersin? Hı? Evet çocuklar, gördüğünüz gibi biz mavi şey yeşil renk kullandık ama siz isterseniz herhangi bir rengi kullanabilirsiniz. Kardan küçük küçük bir kardan adam yaptık değil mi oğlum biz? Bak. Minnacık bir kardan adam yaptık. Oldu mu Enis? Enis, oldu mu? Dilini mi yuttun Enis? Beğendin mi? <laughs> Olmuş galiba, Enis sesini çıkartmadığına göre. Şu an Enis daldı. Oyununu oynuyor. Tavsiye ediyor musun? Beğendin mi?
Anne.
Efendim?
Bir şey. E, bunu buraya koyup bunu buraya koyabilir miyim?
Koyabilirsin tabii ki.
Alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin. Beğendin mi bu oyunu? Yorumunu bekliyorum. Beğendin mi?
Wow.
Evet, Enis wow dediğine göre beğenmiş demektir. Güzel mi?
Vay, evet çok güzel.
Tamam. Hadi arkadaşlarına el salla. İyi akşamlar de.
İyi akşamlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bye.